Suyu doldurmaya. Sadece suyu doldururken şirketler zora koştular. Bayağı zorlaştırmaya başladılar işi.
Yarın mesela mama, yarın mamalar verelim.
Tamam mı? Çok. İşlendiği zaman bu hale getiriyor. Belki okumayacaklar bile.
Havanın nemi.
Solucan gübresi solucanlarımızı mamayla besledikten sonra yaklaşık 3-3,5 aylık bir süreçte ortaya çıkıyor. Bu süreçten sonra topladığımız gübreyi kurutuyoruz ve daha sonra eliyoruz ve kullanıma hazır hale geliyor. Bir gıda mühendisi olduğum için gıdanın her türlüsüne büyük bir ilgim vardı ve organik tarım, organik gıda bundan 7-8 yıl önce moda olmaya başladığında Google'da aramalar yapıyordum. Derken sayfalar birbirini kovaladı ve organik gübreye geldi ve organik gübre olarak da solucan gübresinin en iyi gübre olduğunu okumuştum. Yaklaşık 100 bin solucanla bu işe başladık. Solucanlara istemiş oldukları yaşam ortamlarını iyi sağladığınız takdirde ve kaliteli mamayla büyütürseniz eğer yaklaşık 3-3,5 ay içerisinde popülasyon iki katına çıkıyor. Dediğim gibi 100 bin solucanla başlamıştık biz. Kendi üretim havuzlarımızda 100 bin solucanla aşağı yukarı 4,5-5 ton oranında bir solucan gübresi elde etmeyi başardık.
Biz solucanlarımızı sadece büyükbaş hayvan gübresiyle besliyoruz. Büyükbaş hayvan gübresinin normalden çiftlikten çıktığında organik madde miktarı aşağı yukarı %20-25 civarındadır. Ve normal bir solucan gübresinde bu oran %30-40'lara kadar çıkar. Biz tesisimizde organik madde miktarını %65,5'e kadar çıkartmayı başardık ve bu akredite edilmiş analiz laboratuvarları tarafından da tescillendi. Organik solucan gübresi her türlü bitkinin, meyvenin, sebzenin, çiçeğin ihtiyaç duyabileceği bütün besin elementlerini içerir. Dolayısıyla ekstradan bir gübre kullanmanıza gerek yoktur. Ancak topraklarımız için en önemli olan artısı içindeki organik madde miktarı ile topraklarımızı tekrar verimli hale getirebilmesi, topraklarımızı beslemesi ve toprağı tekrar toprak haline getirebilmesidir. Şayet bahçenizde solucanınız varsa, toprağınızda solucanınız varsa onlardan kurtulmaya çalışmayın. Çünkü solucan gübresi toprağı yakmaz, toprağı zehirlemez, kimyasal değildir, tamamen organiktir. Yeraltı su kaynaklarını kirletmez, havayı kirletmez, hastalık yapmaz. Dolayısıyla bütün bu faydalardan yararlanabilirsiniz.